işte gidiyorum. Karşılıksız bir aşka kurban ettim ömrümü. İşte gidiyorum. Toprak alsın benim de bu hazin öykümü. İşte gidiyorum. Gurbet yorgunu gövdemi çukura kim indirecek? İşte gidiyorum. Bu menhur cinayeti şimdi çıkıp kim üstlenecek? Çürüdü gözlerim, çürüdü yüreğim bu yağmurlu şehirde İşte gidiyorum, beni kaldırın, hicranım kalsın teneşirde Size yüzyıllardır sesini kaybetmiş bir türküyü söyleyecektim Ve bir yaylar rüzgarı şefkatiyle kirpiğinizin ucundan öpecektim bir masum türküydü sadece. Yüz binlerce mağdurun gönlünde. Belki belki söyleriz hep birlikte. Belki mahşerin birinci gününde. Nasıl sevmiştim hepinizi. Nasıl böyle oldu akıbetim? Ve nasıl çöle döndü? O benim gül gülistan memleketim. İşte gidiyorum. Hiçbiriniz hiçbir dilde beni anlamadınız. Ben başımı verdim. Sizinse insafsız bir linç oldu karşılığınız. İşte gidiyorum. Penceresiz bir dünyanın bilinmez labirentine. İşte gidiyorum. Saçlarındaki yıldızları artık koparabilirsin anne. Sonunda kaptırdım gönlümü. Ölüm denen o kaypak Türkiye. Ve işte kurtuldun benden. Şen olasın ey sevgilim. Türkiye. Elbet benim de vardı. Kendime ve yurduma dönük umutlarım. Belki, belki bıraktığım yerden sürdürür. Dostlarım, karım ve çocuklarım. Çatladı yüreğim, çatladı sazım. Demek ki böyleymiş yazım. Sizlere armağan olsun. Sizlerden ödün çaldığım bu yürek sızım. Bu nasıl hapis tanrım? Sabah sabah bu ne hikmet? Bu ne siz? Kalbime son mermiyi sıkmak. Sana mı düştü ey güzel Paris? İşte gidiyorum. Kalmadı söyleyecek son bir sözüm. Dediğiniz gibi olsun be. Dediğiniz gibi olsun gözüm. İşte gidiyorum. Tükenmiş dinancım, bundan kör hayata dair. Belki belki benim için birkaç mısra döktürür. Hayal Olur diye bir şair.